Gel buraya. Yanına gel. Buraya gel. Kim soru? Son dönemlerde sürekli yurt dışında görüyoruz sizi efendim. Hep bir yerlerdesiniz. Fahriye Hanım, siz bu, bu durumdan
E tabii ya.
Evet.
şikayetçi değil misiniz?
Asla değilim. Yok yok Burak e, yani yurt dışında çok faal bu ara. Ama inanın bir o kadar e, eve, bize, çocuklara, bana e, geri kalan bütün vaktini organize etmeye çalıştığı için ve yaptığı için hiç tabii ki şikayetçi değilim canım. Çok güzel.
Haftanın yedi günü çalışıyor galiba Burak Bey.
Ben iki tarafta da çalışıyorum ama şöyle yani tabii ki dört beş gün setteyim. Geri kalanı da yurt dışına ayırıyorum. Ama bu sadece ya bireysel düşünmemek lazım. Ülke için de düşünmek lazım. O yüzden çok fazla çaba harcıyoruz diyebilirim. Ee, evet diziler Türkiye'de de izleniyor, yurt dışında da izleniyor. Biz de bununla ilgili elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Çaba harcıyoruz. Ee, ama kesinlikle aileme de müthiş vakit ayırıyorum.
Bu yurt dışı seyahatleri. Fahriye Hanım, çok sessiz kalıyorsunuz galiba.
Hayır hayır olabilir olabilir her zaman.
Ay, benim bugün biraz da sesim kısık, o yüzden de bugün biraz sessiz <laughs> kalmayı tercih ediyorum biraz.
Hasta olduğunu fark etmediniz mi?
Geçmiş olsun diye.
Seslerden dolayı evet.
E, ben bugün hakikaten e, Burak'ın da yanında olmak istedim. E, biraz rahatsızım. E, yani neden olmasın tabii ki. Yani öyle bir plan proje yok şu anda ama yani neden olmasın? Ama zaten hep bir aradayız.
Ben çok isterim.
<laughs> Ben de isterim.
Ben çok isterim. Ben çok isterim.
Geçtiğimiz haftalarda da efendim son.
Ben de isterim.
Kıvanç Bey son zamanlarda devamlı küpe modasına ayak uydurmaya başladı ve herkes artık takmaya başladı ama sizi de görecek miyiz?
Ya da Fahriye Hanım ister mi?
Ha bir dakika başka bir soru. Bunu sen mi söylüyorsun?
Ya.
Ha bir dakika bir dakika. Dönsene. Sen mi?
Soruyu şöyle değiştirelim mi? Fahriye Hanım konuşamıyor ama mesela Burak Bey'in
Gel gel.
Özür dilerim.
bu İskoç eteği giymesi, oje, oje sürmesi veya küpe takması e, sizin
Ben onun, ben onun o çok güzel, o
Ne oldu?
yorumunuz ne olur?
çok güzel bir çizgi yarattı bence kendine. Ben onu bu e, haliyle çok seviyorum. Ne yapsa da ne seçse de yakışır.
Şu soruyu sorana bir lütfen.
E,
Oje...
Kusura bakmayın.
Biz de, biz de kendi aramızda Burak Özçivit diyoruz kendisine efendim.
Evet.
Sizin e, birazcık benzerlik var ama çok da benzemese de.
Ama ben çağırdım yanıma.
Abi büyük fanının, büyük hayranının lan kabullenin artık.
Biliyorum ha.
Ya ne diyeyim abi?
Eyvallah. <laughs> Canına kurban.
Seviyorum yenge.
Sağ ol.
Şu an
Öpüyorum abi.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
galiba şu an
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok önemli bir ödül benim için. Ee, çünkü yani ödülleri bireysel olarak almak, evet, e, bunu anlayabiliyoruz. Ama ben hiçbir zaman ödülü bireysel olarak almayı sevmiyorum. Ekibim adına almak istiyorum. O yüzden yaklaşık altı yıldır kuruluş ailesiyle birlikteyim. O yüzden ben ekibim adına almak istiyorum. Onlar adına sizlere teşekkür ediyorum. Bizler dizilerde oynuyoruz. Ee, sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde yayınlanıyor ve müthiş bir ilgiyle takip ediliyor. O yüzden sadece Türkiye bazlı değil, dünya çapında da bununla ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Çocukların öldürüldüğü bir yerde hiçbir şekilde böyle bir dünyayı ben şahsım adına kabul etmiyorum. O yüzden e, inşallah çocukların öldürülmediği bir dünyada buluşmak üzere demek istiyorum.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Kameralar önünde kimi böyle evet. Kocasına dalıp gider, kimi böyle kocasının
Kimi karısı.
E tabii şimdi ambiyans çok önemlidir.
parmaklarıyla oynar.
Geçen Sinem Kobal'la Kenan İmirzalıoğlu'nu da gördüm.
Aa, tabii. Sinem
Yani
Sinem de Kenan'a dalıp
Kenan'dan gözlerini ayıramadı.
ayıramıyor.
gitmişti.
İşte ben mesela bunların ilişkisini çok böyle samimi görmüyorum. Benim fikrim.
Neden?
Ki yani bana o şimdi ekranlara yansır ya.
Evet.
Sanki böyle bir e, hani tamam biz iki çift of Hollywood'da da vardır ya Hollywood evliliği. <laughs> Hani onlar şimdi çift olarak e, güzel
Hmm.
Brad Pitt, Angelina Jolie gibi.
bir şirket gibi diyelim hadi.
Onlara benzetiyorlardı.
Yani evet öyle aslında ben içeride böyle çok hani e, çok da muhteşem bir ilişkileri olduğunu düşünmüyorum. Umarım tam tersidir. Aynı şeyi Sinem Kobal ve Kenan İmirzalıoğlu hakkında mesela Kıvanç Tatlıtuğ'la Başak
Dizer Tatlıtuğ.
Dizer,
Dizdar değil mi?
Hı hı.
Beşi Başak Dizer Tatlıtuğ.
Dizdar mesela ben evet Dizer bunların ikisini çok uyumlu ve gerçekten aralarında muazzam bir e, sevgi bağı olduğunu düşünüyorum.
Dizer.
Aşk değil, aşkı geç. Aşk e, karın ağrıtır, kelebekler uçuşturur. Kelebeğin ömrü yirmi dört saattir.
Gelip geçici.
Yani ama mesela Başak Dizdar'ın ilk günden
Dizer.
Dizer.
Dizer'in pardon ilk günden beri takı, e, tavındığı takırlar işte o futbolcunun karısı gibi.
Geride.
Icardi ve Wanda.
Geride. Hiçbir zaman ve kocası her zaman onu onore ediyor. Kıvanç Tatlıtuğ da onun geride durmasını hiçbir zaman e, suistimal etmedi.
Yok, hayır.
Hep karısını onore etti. Çocuğuyla birlikte yani o benim özelim imajını bak halka verdi. Benim gibi çok sorgulayan bir insana bile.
Evet.
Mesela ben bu iki çiftin ilişki...
Dengeyi çok güzel kuruyorlar onlar.
Evet, evet.
Evet.
Belki de şöyle ünlüler e, Kıvanç Tatlıtuğ gibi bir tercih yapmaları lazım. Tanınmış bir kişiyle evlenebilirler ama kendileri gibi ünlü biriyle evlenmemeliler. Orada da tabii olmaz.
Ha, iki ünlü bir evde olmaz diyorsun.
Hani öyle yani e, bu mesela Başak Hanım e, tanınmış biri ama ünlü değil.
Hı.
Ünlü olmak farklı bir şey.
Hı.
Ve orada o dengeyi bir eşin birinin sağlaması lazım. Şimdi ikisi de ünlü olduğu zaman tabii sen daha ünlü e, bir para...
Yarış başlıyor diyorsun. Öyle biten evlilik var.
Tabii var ama tabii şu var. E, bence bizim magazin e, dünyamızda her zaman derim aslında magazin dünyası çok büyük değil, bir avuç ama toplumun tamamına ışık tutup yönlendirebiliyor. Örnek alıyor hayran, beni de örnek alıyorlar. Hani delikanlılık diyorlar, şu bu diyorlar ama delikanlılık da dobralık da öyle e, hani kuru sıkı olmuyor. Tek tabanca dolaşıyorsun, kimseden güç almıyorsun. Önemli olan herkes susarken konuşabiliyor musun? Herkes bir konuyu konuşmaya başladığı zaman konuşuyorsan onun bir anlamı yok. Necip Fazıl'ın güzel bir sözü yok. Sözü var. Adamlık cinsiyet meselesi, şahsiyet meselesi. Cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesi. Şimdi o yüzden Ünlüler dünyasında örnek oluyorsan iki ünlü bir evde biraz zor oluyor.
Hmm.
Yani oluyorsa da yıpratıyor.
Ben burada şu hoşuma gitti. Kocası ödül alıyor.
Evet.
Ee, on yılın ikonu ödülü değil mi arkadaşlar? Ödül alıyor ve Fahriye daha geride kalmak için ona göre bir kıyafet seçmiş. Hep eşinin konuşmasını istiyor. Daha geri planda kalıyor.
Yo, ona göre bence o kadar geride kalacak bir kıyafet değil. Keşke.
Bak ama Kenan İmirzalıoğlu ile Sinem Kobal'a bakarsan orada yılın erkeği ödülünü Kenan alıyor.
Evet.
Ama biz günlerce neyi konuştuk?
Sinem'in tarzını, evet.
Sinem'in tarzını konuştuk.
Evet.
Çok ya ben tekrar ediyorum yani mesela Kenan İmirzalıoğlu, Burak e, Özçivit, bunlar aslında bizim hani Türk aile yapımıza hitap eden rollerle karşımıza
Özçivit.
Evet.
geldikleri için halktan biri gibi bakılıyor.
Evet.
Bence eşleri de biraz halktan biri gibi davransa çok daha güzel bir e, resim verirler, fotoğraf verirler. Ama işte
Ama halktan biri gibi değiller şeyini sende ne uyandırıyor?
Teoman. Teoman.
Örneğin Sinem Kobal ya da Fahriye Evcen.
kıyafet, yaşantı. Efendim mesela şimdi Sinem Kobal'ın kıyafeti de çok açık. Ben bunları işte görüyorum medyada.
Sadece şurasında bir açıklık var.
Ama hayatım bak zaten ee, <laughs> ne dedik? Göğüs ve dikkat ediyorsun hep bir...
Aslında Sinem Kobal Sevda dengeyi güzel kurmuştu bir çorapla. Ee, hani o mini elbiseyi falan toparlamıştı.
Aa, yok çok mini. Abi çok mini bak bir...
Ama şöyle kırmızı olması da ona daha çok dikkat çekiyor.
Mügeciğim buradan buraya kadar açık, tamam mı?
Dekolte. Dekoltesi var.
Göbeğine kadar.
Ayaklarında da muz çorap da giymemiş, hani siyah giymiş bağırıyor. Kırmızıyı ortaya çıkartıyor. Yani burada çok daha anlatabiliyor muyum yani?
Sevda, kimsenin tarzını eleştirmek haddimiz değil ama şu deko, şu kıyafetlerde, dekoltede sırtı açıyorsan her yer kapalı olunca sırt patlıyor.
Evet. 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 Bak ne dedim biraz önce?
Evet.
Benim mesela bir buraya kadar kapatıp sırtı inan çok daha cazibeli.
Şuraya kadar kapalı giyiyorsun. Ya da böyle bir bacakta bir yırtmaç ama tamamen kapalı bir kıyafet içinde.
Evet. Evet. Ama siz bak kadınlar bak şöyle oldu. Toplumda soyunmayı normalleştirdiler. Soyunmanın adına dekolte dediler. Dekolte soyunmak değildir. Dekolte şıklıktır. Anlatabiliyor muyum? Ama işte sen bunu normal gör, öbürü onu normal gör. Sokaktaki kız artık her tarafını göstermeyi normal görüyor ve yanındaki erkeğe artık kızlar ne diyor biliyor musun? Birinci şart, beni kıskanmayacaksın.
Hmm.
Ve erkek ne pozisyonuna düşüyor? Kıskansa da tamam mı?
Susuyor kaybetmemek için.
Yutuyor, yutuyor, yutuyor. Ondan sonra biri bir laf attığı zaman ortaya Allah korusun şiddetli buydu şuydu çıkıyor. Bu yüzden yani lütfen soyunmak dekolte değildir. Soyunmak tercihtir. Bana göre iyi bir tercih değildir. Ve bunlar da bu, bu kusura bakmayın bu dekolte değil. Böyle bir dekolte olmaz. Yani dekolteli kadınlara da o zaman tesettürlü dememiz <laughs> lazım bunların yanında. Diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani ben o zaman neyim bunların yanında veya şu anda bizim kıyafetimiz? Hani hiç mi gece kıyafeti görmedik? Bunların bir amacı var. Nedir amacı? Dikkat çekeyim.
Konuşulmak.
Evet, ödüllerin bir amacı da dikkat çekmek.
Tabii.
Törenleri devam edelim.